Ankara Temelli Hisarlı Kaya Köyü. Burada Mayıs'ın yedi, sekiz, dokuz gibi cevizlerde çeşit değiştirme aşısı yapmıştık. Bugün onların budamalarını yapıyoruz arkadaşlar. Budama derken sadece kalemlerde çıkan boyunlu gözleri temizliyoruz sadece. Başkasına dokunmuyoruz arkadaşlar. Bakın orası yaralanmış. Şuradan alıverelim bunu. Artık bu sene nasip olursa bunların hepsinden taç oluşacak. Ve seneye ağaç formuna girecekler. Şöyle buradan da çıkayım. Bunun iki tane, üç tane kolu varmış. Biz iki tanesini yapmışız arkadaşlar. Bunu yapmaktan ziyade bakmak çok zor arkadaşlar. Bakın şöyle bir yaklaştır bir. Sürgünlerimiz bu bu tarafa bağlanmamış. Buna bağlanmış. İkisi de aynı yere bağlanmış. Ve o ona değmiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu alttan kessem biraz daha çok sürgün yapacak. O yüzden bunu şöyle uzundan keseyim. Hem meyve yapsın hem de orayı biraz daha çalışsın. Bu şekilde bunu gelecek sene ilkbaharda da güzel bir taç alırız. Kalemleri de seyretme işlemini yaparız. Şimdi kalem seyretmiyoruz arkadaşlar. Buna beş kalem takmışız. beşi tutmuş. Bu tarafa dönelim bir. Buna da yine bir, iki, üç, altı, üç, altı kalem takmışız. Altısı da tutmuş maşallah. Şimdi burada kalem, işçilik, tabi işçiliğin yanında bahçe sahibinin emeklerinde göz ardı edemezsiniz arkadaşlar. Çünkü sen ne kadar usta olursan ol, bahçe sahibi bunlara bakmazsa aşıda da tutma oranı düşüyor arkadaşlar. Allah'a emanet. Niye? Ağlama olduğu zaman aşılar iptal. O yüzden keklik de ne güzel oturuyor maşallah. Önce bahçe sahibi bakacak arkadaşlar. Ben buradan aşı yaptıracak ve yaptıran bütün bahçe sahiplerine sesleniyorum. Eğer aşılara bakmayacaksanız yaptırmayın. Bakabilecekseniz yaptırın arkadaşlar. Yoksa öyle bu Ya usta yaptı, nasıl olsa tutar diye bir şey yok arkadaşlar. Önce bakım, bakım, bakım. Burada mesela buna altı tane üç herek bağlanmış ama herekler yanlış bağlandığı için birbirine dolaşmış. Artık seneye bunları ilkbaharda budama yaparken teke düşüreceğimiz için biraz daha düzenli olur. Ne güzel keklik ötüyor arkadaşlar. Doğa güzel, hava güzel, mis gibi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.